Maşallah iyice yağmur yağıyor.
Allah'ım şöyle bir kandırıverse.
İşte kandan sonra da az sonra gider.
Ta canım gönlün etmedi ki. Gönlün etsin. Al. Bu böyle bir şeker var.
Al bak.
Yeter. Çekil aramı
E, al kadar çocuk sevindirir.
Ben çocuk sevindiremem. Çocuk yok ki.
Çocuklara da sevindireceğim var.
Hiç.
Şeker yemem ben şeker atma.
Sen de mi al var?
Çocuk sevindirdi. Var mı burada çocuk?
Yukarı köylerde vardı. Yeğenlerin yok mu?
Yok. Onlar de var.
Ben de şimdi
Aynı yerdeler işte. Evren kuyusunda.
Evren Kuyusu'nun üstünde yalak da verdim bu turlar. Evren Kuyusu'nun indem oturlar.
Üst tarafta düz yerde.
Dura üstlerinde şey mi var?
Çadır var ya yerleri iyi.
Ha. Yağmur yağdı mı bir yere yoksa da istemem. Malı.
Ya orası öyle de.
Saat iki mi çocuk şimdi?
İki.
İkisi de aynı örme.
Ay.
He. Yani değil mi?
Aynı oldu bak.
Yani,
E doğru.
yani ikisi de oğlan.
Su içen var mı?
Yoksa sar büyümüştür bu çocuk bayağı büyümüş.
İkisi de büyüdü de işte yine de işte ufak.
Anana çıkarıyorum çok var bakar.
Valla buraya geliyor orada depelerine çıkıyor.
<laughs>
Vay anam vay. Anam beni nerede doğurduydu ki?
<laughs>
Sen ne doğurdun?
İşte onlar da sar bana mı der. Oh.
Yok demeyeceklerdi. Sen, sen yok demeyeceklerdi.
<laughs> Oh.
Sen sütten çıkmış hakikaten. Öyle.
Sen sütten çıkmış.
Öyle. Vay helal. Öndüm parmağımı uçacağız.